Şimdi bugün size birinin hikayesini anlatacağım. Elif, Ünükazan gruplarında yer alan, sizin gibi bu grupta yer alan, gelecek kaygısı yaşayan, ne yapacağını bilmeyen, sınava hazırlanan ama istediği netleri yapmayan, tıp fakültesini hedefleyen bir öğrencimiz. Tıp fakültesini isteyen. Aynı senin gibi. Elif aslında senin bir nevi sınıf arkadaşın gibi düşünebilirsin. Senin gibi hayalleri var, korkuları var, netlerin artmadığı dönemler oluyor, düştüğü dönemler oluyor, dalgalanmalar oluyor ve çok telaşlı bir arkadaşımız. Ve Elif yavaş yavaş çalışarak, Ünükazan'dan koçluk alarak neler yaptı gelin bakalım. İlk denemesinde, yani bizimle başladığı zamanki ilk denemesinde yirmi altı doğru dört yanlış, yani yirmi beş net Türkçe, on dokuza bir sosyal, on sekize üç matematik ve on dörde üç de fen bilimleri yapmış ilk denemesinde. Eğer ki Elif bu deneme sonucuna göre iki bin yirmi dört Y K S'ye girseydi yüz altmış dokuz bin sıralama elde edecekti. Peki Elif ne dedi? Ya yüz altmış dokuz binden tıp fakültesine çekilir mi demedi. Elif ne dedi biliyor musun? Doğru çalışırsam ben bu netleri kısa sürede koçumla beraber arttırabilirim. Bu sıralamayı iyi yerlere taşıyabilirim. Peki ne mi oldu? Gelin bir bakalım. Şimdi Elif'in en son bizimle yaptığı denemesinde bakın otuz yediye iki Türkçe. Türkçedeki muazzam artışı görüyor musunuz? on altıya iki sosyal, yirmi altıya beş matematik, inanılmaz bir artış. Bakın on altıya dört de fen bilgisi yapmış. Bakın gelin şuraya, yirmi altıya dört nereye? otuz yediye iki nere? Nasıl oldu bu kadar artış? Elif korkularını yendi. Elif düşünce yapısını değiştirdi ve çok kısa sürelerde bir bir buçuk aylarda bu netlere erişebildi. Bak matematiğe bak, yirmi altıya beş ama burada ne? on sekize üç. Elif çalışma sistemini değiştirince, kafa yapısını değiştirince oldu. Peki ne oldu Elif? Şu anki sıralaması altmış beş binde. Şu anda tıp fakültesine girse yine gidemezdi. Yani bu deneme sonucuna göre tıp fakültesine yine gidemiyor. Ama Elif bu şekilde devam ederse bu altmış beş bin, ben eminim ki otuz bin, sonra yirmi bin, sonra on bin, belki de sonra beş bin olacak ve hayallerindeki bölüme gidecek arkadaşlar. Önemli olan pes etmemek, yolda düzenli bir şekilde devam etmek. Ben yüz altmış dokuz bin yapıyorum diyen arkadaşımız bir ay içerisinde altmış beş bine kadar ilerledi. iki bin yirmi dört Y K S'ye bugün girseydi bu deneme netleriyle altmış beş bininci olacaktı Elif. Tebrik ediyoruz kendisini. Ünükazan öğrencilerinden biriydi. De başarılarının devamını diliyoruz.